Akıllı birinin bu akıl hastanelerinden birine yanlışlıkla kabul edildiğini düşünün. Sağlam aklını kaçıracağı kesin. Biz bazı tedavilerin uygulandığı fotoğraflara bakarken bile çıldırma noktasına geldik. bir. Tembellik ve otuz yıl boyunca mastürbasyon yapmak akıl hastanesine girmek için bir sebepti. bin sekiz yüzlü yılların sonunda akıl hastanelerine girmek için tuhaf sebepler vardı. İşte o, il-, o ilginç sebeplerden bazıları: bir at tarafından kafası tekmelenmek, edepsiz bir yaşam sürmek, kıskançlık, roman okumak, aşırı seks arzusu, politikacılık yapmak, kocası tarafından terk edilenler, açgözlülük, çok çalışmak, savaşta attan düşmek. iki. Eski tip deli gömleği. üç. Rahatlayan hastalar. yirminci yüzyıla ait bu radyum terapisti hastalara yarardan çok zarar vermiş gibi. Diatermi hastalarının beynine elektroşok gönderen bir tedaviydi. Zararlı olduğu sonradan kanıtlandı. İtalya'da terk edilmiş bir akıl hastanesinin duvarları. bin sekiz yüzlerde nedense doktorların hastalarının beyin parçalarını bal mumu olarak saklama eğilimleri vardı. on yedinci yüzyıla ait bu maske insanları ısırmamaları için saldırgan hastalara takılırdı. Bir zamanlar akıl hastalıklarının buharlanmayla geçeceği düşünülüyordu. Saunadaki hastalar. Lob ayrımı için aletler. bin dokuz yüz altmış bir tarihli bu fotoğraf İspanya'daki bir akıl hastanesinden. Ağır bir ceza gibi gözüküyor. Bazı akıl hastanelerinde hastaları sakinleştirmek için ilginç masaj yöntemleri vardı. Yaygın bir sandalyeye bağlama şekli. Bir şizofren tarafından çizilmiş olması çok güzel olduğu gerçeğini değiştirir mi sizce? beş numaralı kapıdan uzak durun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Meraklı Yaşam kanalımıza abone olun ve takipte kalın.